Kavgayla başlayan yürek sancısı, tek heceyle biter, durulur dostum. Sevmekten hoşlanan gönül hancısı, sevilenden beter vurulur dostum. Dost isen kavganın kalmaz izleri, hafızanda kalır yalnız gözleri, ruhunu okşayan sevgi sözleri, yüreğine yeter, burulur dostum. Görünce gönlüme ayak bastığın, güvercin tüyünden yaptım yastığın. Sevda fark etmesin surat astığın, başka kalbe gider, kurulur dostum. Belki boş kalbime harla akarsın, belki de yıllarca ocak yakarsın. Fakat sevilmekten sanmam bıkarsın. Aşk gözünde tüter, sorulur dostum. Hadi gel aşkınla bitir çilemi, İlhamınla coştur sivri kalemi. Kim ne derse desin boş ver alemi. Bülbül güle öter, yorulur dostum. Bülbül güle öter, yorulur dostum, dostum.